Merhaba çocuklar. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün yine sizlerle güzel bir etkinlik yapacağız. Bugün sizlerle kağıt havlu üzerine istediğimiz şekli çizerek ve daha sonra da onu suyun içine bırakarak sihirli boyama çalışması yapacağız. Bunu nasıl yapacağımızı hemen anlatmak istiyorum. Öncelikle gereken malzemelerimiz var önümde. Renkli keçeli kalemlere ihtiyacımız olacak. Kağıt havluya ihtiyacımız olacak. Ve içi su dolu cam bir kaba ihtiyacımız olacak. Öncelikle e, kağıt havlu üzerine istediğimiz şekli e, çiziyoruz. E, çizdiğimiz şekillerde annelerimizden, büyüklerimizden yardım isteyebiliriz. E, bu çizimleri yaparken birazcık e, bastırarak çizmemiz gerekiyor ki diğer yüzüne, çünkü aynı şekli tekrardan çizeceğiz sonrasında. Bunun için tükenmez kalem ya da keçeli kalem kullanabilirsiniz. Ben e, tükenmez kalemle çizeceğim. Ve bir çiçek çizmek istiyorum ben. Böyle renkli renkli e, yaprakları olan ve onları boyayacağım rengarenk bir çiçek çizmek istiyorum. Şimdi çiçeğimi çizeceğim e, ve size de göstereceğim nasıl çizdiğimi. Bir de sapını yapalım çiçeğimizin. Sonra da yapraklarını yapalım. Sonra bunları boyadığımızda ve suyun içine attığımızda bakalım nasıl bir e, sonuçla karşılaşacağız. Ve bir tane de buraya büyük bir güneş de çizmek istiyorum. Artık biliyorsunuz yaz mevsimi yaklaşıyor e, ve güneşi artık çok daha fazla görüyoruz. Şöyle parlak parlak ışınları olan bir güneş de çizelim. Bir de buraya toprağını da çizebiliriz. İşte benim çiçeğim ve güneşim hazır. Siz istediğiniz gibi istediğiniz şekillerde çizebilirsiniz daha önce söylediğim gibi. Şimdi bunları boyamaya geldi sıra. Keçeli kalemlerimizden istediğimiz renklerde alıp çiçeğimizin yapraklarını boyamaya başlayalım. Her bir yaprağını farklı renkte boyamak istiyorum ben. Böyle renkli renkli olsun bu çiçeğimiz. İçinin her yerini boyamanıza gerek yok. Bakın tekrar gösteriyorum. Böyle e, boyayarak sadece bitirebilirsiniz. Sonra bir de kırmızı boyamak istiyorum. Bir yaprağını daha. Sonra bir tanesini de turuncu renk boyayalım. Ortasını da pembe boyayalım. Şimdi sıra geldi yapraklarını boyamaya. Kendi yeşil yaprakları var ya onun. Evet, şimdi sıra yeşil yapraklarını boyamaya geldi.
Bakın bu şekilde bitirdim. Şimdi sıra güneşte. Güneşi de çok sapsarı böyle pasparlak boyayalım ki, değil mi? Işınlarını bize yansıtabilsin. Evet. Onu da böyle yaptıktan sonra, boyadıktan sonra bir de aşağıda biliyorsunuz toprağımız vardı. Toprağımızı da bu şekilde boyadıktan sonra boyama işlemimiz böylece bitti. Boyama işlemimiz bittikten sonra kağıt havlumuzu açarak ve arkasını çevirerek yine bu tarafından aynı şekli çiziyoruz. Evet, şöyle bakın yine yapraklarını çiziyorum çiçeğimizin ve aynısını yine ortaya çıkarmış oluyorum diğer yüzüyle. Evet, bir de güneşimizi çizelim. Evet, güneşimiz de hazır. Bir de burada toprağımız vardı, değil mi? Evet, çiçekler toprak içinde biliyorsunuz yetişirler, büyürler. Evet, bakın aynısını da yine bu bölüme çizdim. Evet, içi su dolu kabımızın içine şimdi çizdiğimiz çiçeğimizi bıraktık. Evet, gördünüz mü çocuklar? Kağıt havlu suyun içine girdiğinde ve boyalar da suyun içinde çözündüğünde ne kadar renkli bir çiçek çıktı ortaya. Ne kadar eğlenceli değil mi? Evet çocuklar, bugünkü etkinliğimiz sihirli boyama çalışmasıydı. Bu çalışmayı sizler de çok eğlenerek yapacağınızı düşünüyorum. Bir dahaki haftaya yeni bir etkinlikle yine karşınızda olacağım. Kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.